Body salonlarındaki metal alet yığınları içerisinde kaybolmadan kuvvet çalışmak isteyen herkese merhaba. Bugünkü eğitim konumuz el amudunu öğrenme ve geliştirme sürecinde dirsek amudunu nasıl kullanacağınız üzerine. Dirsek amudu için ön kollarınızı omuz genişliğinden daha dar olarak yere koyun. Seviyeniz ilerledikçe omuz genişliğinde veya daha fazla açabilirsiniz. Fakat başlangıçta olayı basit ve kontrollü tutun. Amuda dururken dirsekler ve omuzlar tam basılı ve gergin olmalıdır. Kalkış sonrası kafanızı mümkün olduğunca omuzlarınıza yanaştırın. Böylece bel ve bacak pozisyonunuz düzelecektir. Sonrasında ön kol ve parmaklardan destek alarak dengenizi sağlamaya çalışın. Ayak parmaklarınızı esneklik seviyenize göre plantar pozisyonuna getirin. Amuda kalkış ve vücut pozisyonu ile ilgili daha detaylı bilgi ve gösterim için 9 ay önce hazırladığım el amudu temel eğitim videosunu izleyebilirsiniz. Dirsek ve omuzlar kalkış sırasında tam basılı olmazsa amuda duruşunuz çok zor olacaktır ve dengeniz çabucak bozulacaktır. Bazı yogacı, jimnastikçi veya amigo yani pompon kızlar esnek ve estetik olduklarını göstermek için şekilden şekle girebiliyorlar. Bunları önemsemeyin ve özenmeyin. Aksi takdirde belinizi sakatlarsınız. Dirsek amudunda dengede durur hale gelince amut gelişimi için şu faydalı egzersizleri tavsiye ediyorum. Birincisi bacakları yanlara açma ve kapamadır. İkincisi dizlerden bacakları kırmadan makas hareketi yapmaktır. Üçüncüsü dizleri karna çekerek yere indirmektir. Gösterdiğim egzersizleri hızlı değil, yavaş ve kontrollü yapın ve beceriniz arttıkça hareketleri daha da yavaşlatın. Dirsek amudu size fazla zor gelebilir. Bu durumda önce baş amudu çalışabilirsiniz. Baş amudunun iki varyasyonu vardır. Birincisi kafanın ellerden bağımsız olduğu pozisyondur. Biraz daha zordur ve arka kollar daha etkin çalışır. Fakat boyun ve ense için bir miktar risklidir.
Bu riski azaltmak için size önerim yere alnınızı değil de kafanızın üstünü yerleştirmeniz ve zemine dik durmak yerine 70-80 derecelik bir açıyla amudu icra etmenizdir. Vücut ağırlığınızı da mümkün mertebe kollarınıza vererek boynunuza aşırı yük binmesini engelleyin. İkincisi ellerin kafa arkasında kenetlenerek kafa desteğinin artırıldığı versiyondur. Bunu çalışmanız daha güvenli olacaktır. Gösterdiklerim her ne kadar el amudunu öğrenme sürecinde faydalı temel hareketler olsa bile belli bir zorluktalar. Bu sebeple çalışma öncesi ısınmayı, dikkat ve kontrolü ihmal etmeyin. Bir sonraki spor eğitim videosunda görüşmek ve koronadan uzakta spor yapmanız dileğiyle hoşça kalın.